Merhaba arkadaşlar. Bugün sırf size neydi onun ismi? Pikachu gücüydü eskiden ismi. Şimdi ismi ki telaffuz edemediğim bir Pokemon'un ismi oldu. Yani sen şimdi Umbreon gücü müydü nedir? Bak sen neden benim ismim Furkan mıdır nedir falan diye soruyorsun. Birazcık güzel bir şekilde konuşsan olmaz mı? Yorumlarımı bile öyle okumadın. Mesela canlı yayındayken yorumlar diye okudun. Yani mesela sen olsaydın ben sana öyle bir şey demezdim. Ben doğru düzgün bir şekilde konuşurum. Şimdi hiç seninle kavga çıkartmak istemiyorum. Bunu sadece sana uyarmak için söyledim. Hadi görüşürüz. Diyeceklerim bu kadardı. Yarın yeni video geliyor. Kaç gündür video atmıyorum. Hadi görüşürüz.